Sana bir video çekeyim dedi. Arkadaşlar orijinal baltacı mı onlar?
Aha,
Erkek baltacı.
bu değil.
O hangisinden?
O da boz.
Senin eski kuşlardan he?
Ha.
Kaç sene kuşlar dede?
He?
Kaç senelik kuşlar?
Anlamadım.
Kaç senelik kuşlar diyorum bozlar?
6-7 sene var.
Dedem artık bakamıyor. Artık 10 lira 15 lira götüreceğiz buradan.
Bakacak kudret mi bıraktılar adamlar?
Yani. Onlar da baltacı herhalde değil mi?
Bunlar da baltacı.
Bunlar da baltacı.
Şimdi beyazlara gelsin. Oraya kaç tane koyalım?
Koy ya. Kaç tane vereceğim buradan?
Oraya 6 oldu herhalde.
6 oldu ha.
2 de bunlar.
8. Ne varsa sırtında yük ver dede.
He.
Ne varsa sırtında yük diyorum ver diyorum.
Sırtında ne varsa mı?
Ya sırtında ne var yük varsa ver diyorum ya. Sana yük olan hangisiyse.
Ha.
Ondan düzler hangileri?
Hangileri?
Bu düz beyazlar.
Şunlar mı?
Düz beyazlar buraya koyduğum.
Şunlardan.
Şu beyazlardan ha.
Osman'dan gelen yani uçurduklarından.
Anladım.
Bura 10 oldu herhalde.
Oldu.
Fazla koyma bunu altına.
Evet evet. Bu. Şuraya koyalım.
Al onu.
Dursun dursun bırak.
Heh.
Şey olmaz. Sandalye taşımaz mı diyorsun?
<laughs> Yok de şey etmez bunu.
Devrilmez devrilmez. Bak, ben buradayım. Ne baltacı da. Bunlar hangileri? Şu baltacı da beyaz.
Bunlar hep baltacı kırması işte. Ha.
Ha, düzler de bak.
Düz de. Düzler de var.
Düzler de baltacı tamam. Bunlar da baltacı.
Senin Araplarda koyun. Sonra mı götürürsün?
Onda bıçakçı mı?
He.
Tamam koyuyorsan koy. Ne bilirsin ben sana sonra yok ay efendim istediğini de verdim falan yapma bana. Durmak istiyorsan dursun diyorsan dursun.
Yok benlik bir şey yok canım.
Tamam. Sen
Yani ben azaltacağım diye uğraşıyorum.
Ha, tamam tamam dedi. Ben büyük söz dinlerim dede.
Ya fazlasına gerek yok o bakımdan. Kaç olduydu? Bunları saymak.
2, 4. Bunları saymasan 4.
4 mü?
Bu çarşıdan Arapları almıştık. Bir takım buraya bırakmıştık beyler.
Burada başka da yok. Şunlar Şenol'a gidecek. Şunlar Osman'a gidecek. Burada bir şey var mı?
Tamam.
Ne oldu şimdi? İki de burada kirli var.
Dur şunu alayım burada da. Bana ver.
Çıksa. Şuraya koyalım, dışarıda koyalım.
O kirliler hangisi dede?
Kirliler de Osman'dan gelen kuşlar niye onlar?
Ha şu benim uçurduğum kirliler.
He.
Bunlar iyi oynuyor ya.
Bana uçuramadıktan sonra.
Bunlar iyi oynuyor. 7-8 takla şu an. Şimdi havada şu anda.
He?
Kirli diş havada sarı boncuklu.
He.
Şu anda uçuyor. Havada. Bıraktım. Ne zamandır uçmuyordu. Var mı başka?
Tamam işte Şenol verecek olsa onları da koyardık.
Tamam.
Şunlar sendeki beyazların yavruları.
He. Benim beyazlar.
He.
He, güle güle besle dede. Güle güle besle. Evet dostlar. Akşam görüşürüz inşallah.
Başka da.